YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. seksen metrekarelik iki artı bir bu çok güzel evin çekimiyle karşınızdayız. Bu evimiz çok tatlı bir bahçenin içerisinde yapılmış durumda. Ön tarafında on beş metrekarelik verandası bulunuyor. Çatıda sandviç panel kaplaması, ön tarafında yine beyaz ferforjeler bulunuyor. Evin pencereleri beyaz renkli P V C'den tercih edildi. Wiener marka. Çatıda görüyorsunuz, bakın şurası normalde düz yapılabiliyor verandalara ama bu şekilde üçgen yükseklik verdiğiniz zaman bariz bir şekilde daha ferah bir ortam sunuyor size. Evin hemen ön tarafında burada salon tarafının önünde cumbası bulunuyor. Yine sineklikleri yapılmış durumda bu cumbada. Bu cumbayı ben ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü evinizin içerisinde çok ferah böyle güzel kahve içmelik size alanlar oluşturuyor. Evin rengi e, gri'nin bir tonu, cappuccino'ya benziyor biraz ve krem rengiyle gayet uyumlu. Şöyle bahçeyi de görürseniz gerçekten çok güzel bir yaşam alanı oluşturulmuş durumda. Şimdi evin alt tarafında bakın burada doksan santimlik havalandırması da var. Evin hırdavatlarının konması için hani depo gibi bir bölümü var. Ayrıca evin arka tarafında yine kiler alanı, depo alanı mevcut. Yukarıda görüyorsunuz bu paçalı çatı dediğimiz çatıdan yapılmış durumda. Bu da gayet estetik duruyor. Evin yan tarafına doğru aynı renk çizgileri korunuyor. Evi şöyle köşe açısından görüyoruz. Arkaya doğru yine odaların pencerelerini görüyorsunuz. Yukarı tarafta çatı birleşim yerlerinde işçilik detaylarına dikkat edin lütfen. Burada hani malzeme kalitesinin yanında işçilik de çok önem arz ediyor. Bakın ev direkt yerde sıfır değil, bu şekilde doksan santim kadar yerden yukarıda. Burada verandanın üst tarafında böyle çıkıntı yapmanız size ferahlık ve sıcaklık anlamında katkı sağlıyor. Evimizin şu anda yan tarafındayız. Bakın verandanın yan tarafından hemen arkaya doğru bu şekilde sineklikleri yapılmış. Pencereleri de görüyorsunuz. Arka tarafta yine müşterimizin isteğiyle buraya altı metrekarelik bir oda, yani kiler şeklinde bölüm yapıldı. Bu kilerin de içini göstereyim. Bakın bütün böyle malzemelerinizi koyabileceğiniz ek bir oda şeklinde buraya bir kiler yapıldı. Çok faydalı. Burası hemen görüyorsunuz evin arkasında, yan tarafında. Şimdi evimizin verandasına doğru çıkıyoruz. Bakın yerde burada çok güzel seramik kaplamaları görüyorsunuz.
Burası evin rengiyle de uyumlu olacak şekilde seçildi. on beş metrekarelik verandayı görelim. Bakın bu verandada bütün masalarınızın, oturma grubunuzun sığabileceği bir alanı size sağlıyor. on beş metrekare. Size belirttiğim gibi yukarıda böyle üçgen çatı kullanırsanız verandada daha ferah bir ortam kazanmış olursunuz. Yan tarafta cumbaya şimdi içeriden de bakacağız. Bakın verandayı bu şekilde yukarıda, evet, üçgen çatı kullanırsanız içeriden bakıyoruz verandadan. Gayet ferah bir alan oluşuyor size. Burada on beş metrekarelik verandadan hemen içeriye girdiğiniz zaman sol tarafınızda salon bölümü kalıyor. Bu evin ısıtması sobayla yapılıyor. Arka tarafında da burada patlatma taşları görüyorsunuz. Salon bölümü evin girişinin bu şekilde bakın sol tarafında kalıyor. Hemen ilerisinde de cumbanız var. Salon bölümünde bu cumba bölümü gerçekten çok ferah ve böyle çok tatlı kahve içilecek bir mekan sağlıyor size. Bakın salonun çıkıntılı tarafı bu tarafta oturma alanı iken kapı tarafından sağ tarafa doğru geçtiğiniz yerde burada ada tezgah da bulunuyor. Bu ada tezgah salonunuzla mutfağınızı ayırmış oluyor. Vakum kapaklı burada antrasit ve beyaz renkli mutfak dolaplarımızın harika görüntüsünü alıyoruz. Yine burada çimston tezgah kullanıldı. Bakın renkler ve arka plandaki bu üç boyutlu seramikler gayet uyumlu. Beyaz renkli arçelik burada ankastre seti tercih edildi. Burada yine havalandırma ve aydınlatma için ilave küçük bir pencere kullanılıyor. Bakın bu kapaklara şöyle yakından da bakalım. Bu vakumlu kapaklar gerçekten çok şık ve daha böyle soft görünüm sağlıyor. Kalitesi, dayanıklılığı gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın stoplu kapaklarla gerçekten çok şık bir ortam sağlanıyor. Şöyle mutfak bölümüne bir kez daha bakıp salon tarafını genişten alıyorum. Bakın şu ada tezgah mutfağı salondan ayırmış oluyor. Buraya da bir şeyler koyarak salon tarafına servisi daha rahat yapıyorsunuz. Cumba bölümü müthiş ferahlık katıyor eve. Gerçekten bunu ben evlerde tavsiye ediyorum. Hemen salon tarafının arka tarafında bakın şöyle küçük bir hol var burada iki metrekarelik. Hemen karşısında banyo tuvalet bölümü, sağda ve solda iki adet simetrik oda bulunuyor. Önce ilk odamızı gösterelim burada. on iki metrekarelik bir yatak odası var. Burayı şöyle genişten göstermek istiyorum. on iki metrekarelik gayet yeterli bir yatak odası var. Hemen karşı tarafında simetrik olarak on beş metrekarelik burada bir yatak odası daha var. Bu oda diğerinden biraz daha büyük. Çok ferah ve geniş odalar bunlar. Hani yeterli büyüklük mü diye düşünmeyin. Prefabrikteki metrekareyi betonarmedekinden biraz daha fazlaymış gibi düşünün. Daha ferah oluyor arkadaşlar. Bakın bu standart beyaz sade Amerikan panel kapı. Hemen karşı tarafta Bu şekilde altı metrekarelik tuvalet banyo bölümünü görüyorsunuz. Yine burada da mobilyalar böyle vakum kapak şeklinde yapıldı. Zeminden yukarıya kadar Çanakkale seramikle bu şekilde kapanışlar yapılmış durumda. Karşıda siyah renkli yüz altmışa yüz altmışlık duşakabin, kare marka batarya ve Turkuaz Belle marka burada klozet görüyorsunuz. Yine çerçevesiz bir mobilya tercihi, ayna tercihi yapıldı burada. Bu genelde yeni trend, bu şekilde çerçevesiz alınıyor. Standart ve geniş bir lavabo, altında da yine bu şekilde vakumlu kapaklı mobilya kullanılmış durumda. Çok şık bir banyo, standart ve güzel bir banyo. Bu vakumlu kapaklar antrasit beyaz olduğu zaman çok şık ve bütünleyici bir tona ulaşıyor. Bu tarafta yine salonla buranın bütünlüğü sağlanmış durumda. Bu ev, kanala abone olmayan varsa lütfen abone olmasını, beğenmeyip paylaşmayan varsa beğenip paylaşmasını istirham ediyorum. Bu videoları çekerken ciddi yoruluyoruz ve vakit harcıyoruz. Lütfen bu desteğinizi esirgemeyin. Evet, bu evin ve yüzden fazla incelediğimiz diğer evin fiyatlarını merak ediyorsanız açıklama bölümünde size bu fiyatı sunuyoruz. Bu ev seksen metrekare, ancak sizin ihtiyacınız daha küçük veya büyük bir ev olabilir. elli metrekarelik bir eve ihtiyacınız varsa burada yazan rakamla elliyi çarparsınız ve istediğiniz bu evin net maliyetini anahtar teslim bulmuş olursunuz. Bu şekilde hesaplamayı yapabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla ve esenlikle kalmanızı diliyorum.